Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ranch Simülatör'ün yedinci bölümüyle beraber karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Hamza var, hoş geldin Hamza.
Bulduk abi.
Evet arkadaşlar, yedinci bölümü normalde çekmiştik de biz.
O altıncı video silinmiş.
Ee, altıncı videoyu sildik yanlışlıkla. Çöp kutusundan da temizlemişiz. Bir güzel yanlış oldu yani. Bilmiyorlar, bil-, bilmeyerekten yaptık. Ee, o yüzden dolayı arkadaşlar şu anda on-, önceki video altıncı video olarak altıncı bölüm olarak çekilecek bu video yedinci bölüm olarak, ama bu videoyu izlediğimde hiçbir şekilde pişman olmayacaksınız diyorum ve acayip bir şey yapıyoruz şu anda. Öyle böyle para kazanmayacağız değil mi Hamza?
Acayip çok. Hatta şu anda kaç paramız var? dört bin dokuz yüz altmış T L'miz var.
Bu kaşarlar olmaya dururken biz ne yapacağız?
Birazdan beş... Ne yapacağız?
Görev yapacağız.
Evet, iki bin beş yüz oradan geliyor arkadaşlar.
Ve gidiyoruz.
Şu anda üç bin T L'miz var.
Hemen haritadan görev yerini işaretliyoruz arkadaşlar. iki bin beş yüz oradan gelse, buradan dört bin gelse diye düşünüyorum. altı bin beş yüz lira.
Abi sen nereye gidiyorsun?
altı bin beş yüz lira ne demek Hamza? Acayip bir şey demek.
altı bin beş yüz mü?
Öyle.
Azmış be.
Dolar değildir. Hayır yani şimdi şeyden kaç para geleceğini bilmiyoruz.
Neydi?
Belki daha fazla gelecek.
Etlerden.
Belki dokuz bin lira olacak yani, ne biliyoruz. Çünkü acayip fazla kıyma var arkadaşlar şu an.
Yani yirmi iki tane şu anda soğutucu.
Hamza biz ya da görevi yapmasak mı ya?
Neden?
Üf, dondu bu.
Yo abi devam ediyor.
Bence dondu şu an.
İstersen abi arabayı sal. Evet, bende dondu.
Geleceğiz şimdi bir dakika. Ah, ah.
Abi şu anda araba yavaş yavaş ilerliyor ha.
Ya sen yoksun arabada.
Evet.
Vallahi şu an acayip gidiyorum, durduramıyorum arabayı.
Tamam abi, gördüm seni.
Neyse, kaşarlar olursun, biz ne yapalım? Yumurta toplayalım o zaman da ya.
Nasıl yumurta topluyorsun? Sen bastın gidiyorsun.
Yumurta topluyoruz. Arkadaşlar önceki bölümde biliyorsunuz ki acayip şeyler yaşadık.
Abi sen bastın gidiyorsun.
Geri geliyorum şu an.
Nasıl geri geliyorsun?
Şu an geldim. Ben şu an evin önündeyim. Aa. Ee,
Abi ben bir beş bin T L kredi çekiyorum.
çekme, krediye ihtiyacımız yok.
Abi basıyorum da.
Zaten o Bakalım.
Abi çektim. Çektim.
Evet şimdi Hamza gel, seninle önemli işlerimiz var. Ne kredisi? Şimdi ahırı nasıl şekil yapacağız ona bakacağız Hamza. Hamza şuraya gelsene. Abi Hamza'nın şeyi de arkadaşlar çok yanlış zamanlarda gidiyor be kardeşim.
Duyuyor mu?
Hamza gel de şu ahırın şeyini yapalım diyorum.
Ha. Neyine?
Arkadaşlar acayip bir büyük ahır, büyük ahır yapacağız ama tabii ki de bu bölümde değil. Şimdi yerini belirlememiz lazım. Ben çadırın olduğu tarafa mı diyorsun?
Hangi televizyon?
Çadır diyorum, televizyon nerede?
Abi
Ama bizim oraya çok uzak olmuyor mu burası ya?
abi ben şu çiftliğin yanına yapalım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ama daha burası nasıl olur lan?
Neresi abi? Neredesin abi?
Şöyle bak, şu yol başına şöyle üç tane koysak.
Abi sen nereye gittin?
Aa şuraya diyorum abi işte.
Buraya mı diyorsun?
Aa buraya işte. Şu bir buraya, iki buraya, üç buraya.
Bence abi bak
Ön tarafında buraya verdik mi kocaman bir ön tarafı olur burası. Şu, şu, şu
abi bak buraya yap bak buraya yapalım, buraya da ev yaparız.
kütükleri bir temizleyelim. Diğer yeni yapacağımız evi de buraya şey yaparız işte. Hem de onun içindeki o kalas olacak şeyleri al oradan.
Abi bu arada ı- bir tanesi diğer ayarı geliştirir, bir tanesi de bu ayarı ke- geliştirir.
Ya bizim o diğer ağrımız kalır, kalır mı kalmaz mı orası bilmem de.
Kalır abi, hay- bazı hayvanları ortadan ikiye böleriz.
Yani abi burası, burası zaten artık bu acayip büyük bir yer olacağı için yani sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Yani şey yapar.
Şimdi ön bölümleri şu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Yani üç tane yan yana yapacağız. Aa, Hamza buraya koyulmuyor tamam mı?
Üç tane yan yana. Ben koyayım mı istiyorsan?
Dene bakayım sen.
Ne?
Ön bölüm.
Orta.
Yan yanına ön bölümü koy bunu.
Bir dakika. Ş- şöyle seçeyim. Ya dur, yanlışlıkla arka bölümü seçtik.
Dayı buraya koyma sen ya. Buraya hiçbir şey koyma. Arka tarafı da koyamıyoruz ki şeyden dolayı. Tarlaya denk geldi bak. Çıldırıyorum ya. Vallahi çıldırıyorum.
Bir dakika silme, bir dakika.
Dur, dur, ta-, tar-, tarlaya denk geldi.
Nasıl arkaya doğru geldi?
O arka taraf yamuk gitti, tarlaya denk geldi. Tam tarlanın dibine yapmayalım.
Abi dur şöyle der, ne dersin? Bir dakika dur yapayım, hemen yapayım.
Dur şu anda.
Şöyle ne dersin?
Çok geriye yaptın ama çıkart onu.
Çok geriye derken.
Çık, sil sil çık onu iki dakika.
Hemen yapayım.
Evet, şimdi bu şekilde orta bölüm.
Mesela tarlayla aynı hiza olmasını istiyor.
Aynen de ama çık bakayım orada.
Bir dakika abi çıktım.
Koysana ha. İnşa et. Arka bölüm. Koyduk ve tamamdır. Şimdi yan tarafını nasıl yapacağız? Ön bölüm diyorum. Acayip bir şekilde ön bölümü yanına yaptırtmıyor yani.
Abi çünkü şu küçük olduğu için olabilir mi?
Al bakayım. Yani şu an yapıyoruz evet.
Bak. Gel.
Saçma bir şey yani. Küçükler niye bu kadar engel oluyor? Ama o zaman arkadaki küçüklerin hepsini almamız gerekiyor. Evet, küçüklerin hepsini almamız gerekiyor.
Sen bir yere koymaya çalış şu an.
Ar-, ort-, orta bölüm, lan dur, ön bölüm aldık yani.
Arkaya da koy.
Arka bölüm. Koyduk arka bölümde.
Tamam. Bir tane daha mı yapacağız?
O, o acayip yaptık burayı. Yamuk yaptık ama ön taraf birleşik oldu. Sıkıntı çıkmaz.
Abi abi arka taraf abi yamuk gidiyoruz.
Yamuk gidiyoruz yani, yapacak bir şey yok. O yamuk olacak. Ön taraftan geçiş olmasın. Diğer türlü sıkıntı yok. Yani burada bak, burası kapanacak yani. Buradan hayvan geçme ihtimali yok. Değil mi?
Bence de. Niye bu ama
Böyle yamuk ya bak, böyle daha daha şey olur böyle. Yamuk olması daha güzel olur.
ama abi bak burada hayvan geçebilir bak böyle.
Orada hayvan olmayacağına göre geçemeyecek. Çünkü ön tarafta çitler koyacağız ya, o çitlerin oradan geç şey yapmaması lazım. Şuradaki kütükleri temizlememiz lazım. Hamza gel.
E neden?
Evet arkadaşlar, video dışında oynayacağız oynayacağız. Bunu yapmaya çalışacağız valla. Ama video dışında tabii ki de bitirmeyeceğiz bu ara. Videoda yap-, bitireceğiz.
Abi bence iki tane bak yeter ha. Üç tane çok fazla olur.
Bak üç tane yapalım artık, daha da ahır şey çekmeyelim. Çok büyük, çok büyük bir ahır yapacağız.
Abi ağır değil zaten.
Çok büyük.
O zaman abi iki tane yok. O zaman abi üç tane ön yap. Üç tane orta yaparız. Bir tane ön yaparız. Bir tane arka yaparız.
Bakalım video dışında yapacağız işte.
Niye böyle üst üste üç tane dört tane uğraşıyorsun ki? He?
Bölüm bölüm değil kardeşim. Biz ön tarafı da genişletmek adına yapıyoruz biz bu işi. Çok büyük bir küme, çok büyük bir ahır istiyorum kardeşim.
Ön taraf. Ben işte çok büyük bağlı. Üç tane orta.
O öyle, ben öyle istemiyorum kardeşim. İçerisi değil. Her, her taraf, her şeyi büyük olsun bari. Ama da aslında şunu düz yapsak yan kapılardan böyle geçiş olsa diye düşündüm de.
Abi koyulmuyor. He tamam dur abi koydum. Ama abi çok çok yanlış koydum.
Öyle bir koyuş yok Hamza, çıkart şunu şuradan.
Elim elim titriyor. Hadi koy.
Ayarlıyorum oğlum, dur.
Böyle sesim çok fazla geliyor mu?
Yo.
Aa, hiç gelmiyor değil mi?
Evet tamam, yine aldı, güzel oldu burası.
Abi orta bölümü yaptım.
Aa, orta arkaya yap, ben de ön taraf çitlerini de en son yaparız onun. O şey.
Abi arka abi bu bu da yine çapraz. Abi hepsini sen ayarlıyor musun otomatik?
Bir şey değil mi arkadaşlar, acayip oldu yani, şöyle gösterelim.
Üçlü kombolu araç sürüsü geliyor.
Harika bir görüntü var arkadaşlar şu an, bu ekran görüntüsünü bu, böyle yapabiliriz. Yani kapak fotoğrafı böyle olmuş olabilir. Hatta şu harita şeyini de çıkartalım. Bu arada bizim her şeyimiz oldu şeydeki muhtemelen kaşarlar maşarlar. Harika bir görüntü var şu anda burada.
Ben bilmiyorum. Bir ekran görüntüsü alacağım ben.
Dediğim gibi bir iki bölüm içerisinde orası da biter.
Aldım abi ben bir ekran görüntüsü.
Abi ben videonun içinden alacağım nasıl olsa. Sıkıntı yok, o yüzden diyoruz ve hemen gidiyoruz kaşarlarımızı almaya. Ondan sonra acayip bir para kazanacağız gibi duruyor.
İnşallah.
Her şey olmuş. Ama şimdi gel her şeyi alalım soğutuculara. Şu soğutucu dolmuş. Bu boş soğutucuyu alalım. İki tane. Hamza gel içeri, kapıyı kapatacağım.
Geldim içeri abi.
Daha sen şu karşı tarafı al.
Abi ben karşı tarafa alamıyorum.
Bu tarafı ben alayım.
Abi ben karşı tarafa alamıyorum.
Soğutucu sen al. Kaşarları al, olmadı bir şey al yani.
Kasalarınki de bazıları baktı abi.
Al, alabildiği şeyleri al işte.
Alabildiğim kaşarları alıyorum abi ben.
Diğer şeye koysana.
Abi diğer şeyi koyuyorum da abi diğerleri hepsi baktı.
Tamam ben alayım. Çık. Tamam sen çık buradan. Şeyi soğutucu da al çık. Ama dur, soğutucu götürme şimdi arabaya.
Neden?
Şimdi bu dolar molar şimdi bir de uğraşmayalım.
Olmaz abi, abartma ya, o kadar fazla yok.
Doldu bile.
Yemin et.
Evet.
Yemin et. O zaman abi onu, dış onu dışarı gönder, al şunu.
Hayırdır değil. Bekle şimdi ya. Al neyse al.
Ben şunu hemen götüreyim arabaya koyayım. Bu arada daha böyle fazla ranch videosunun gelmesini istiyorsanız
Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Hamza'nın kanalı da aynı şekilde arkadaşlar.
kırk beş abonede facecam video. Her videoda söylüyoruz.
İnşallah son bir tane de do-, dolmaz anasını. Tamam dolmadı ve tamamdır.
Dolar abi.
Her şeyi boşalttık şu anda. Bayağı bir uğraşıyoruz dünden beri. Satmadık hiçbir şey ve şimdi videoda acayip bir para gelecek gibi duruyor.
Bir.
Sür gidelim bayıcım burgere. Ana dur, yumurtaları da toplayalım bir.
Abi ben yumurta topladım bak. Sekiz tane var.
Ha şeyin içinde de dört tane domuz eti var ha soğutucuda. Ahırın içinde.
Tamam da abi bak şu yumurta sepeti burada alır mısın?
Nerede?
Bak burada.
Onun içinde yok ki.
Metallerin yanında.
Ha varmış. sekiz yumurta, onu da satarız.
Best Burger'a gidiyorum belki.
Bekle burada, beni bekle burada.
Seni bekliyorum ya. Belki çarpı sekiz olabilir abi. Dünyada bir ton.
Domuz etini de getiriyorum.
Domuz eti haram, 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 haram.
Da yemiyoruz biz kardeşim. Yemiyoruz burada, oyunda satıyoruz.
Ama satıyoruz. O da haram değil mi abi?
Ama oyundayız.
Geçen videoda sen dedin, sen dedin. Haram dedin.
Oyun, oyundayız. Hayır, sıkıntı yok o yüzden. Haram. Oyunda haram yok. Bu arada orası acayip görünüyor.
Oyunlar
üç tane ağır bir de çaprazlama yaptık yani dedim.
oyun,
Acayip oldu yani.
oyunlar zaten Amerikanlı yapmış.
Amerikalı yaptı zaten belli oluyor. Merak konusu şu an kaç para kazanacağımız.
Abi şu anda Best Burger tam karşımızda. Ben görüyorum.
Tamam hadi gidelim Best Burger artık.
Çarpmazsak olmaz zaten burada. Abi kaç para kazanacak? İkimiz de aynı anda basmaya çalışalım.
Ya dur şimdi böyle heyecan yapacağım böyle. Sen ilk önce sen görürsen söyleme, tamam mı?
Tamam. A, seyirciler sonradan görsün. Ben, ben göreyim.
Dur ne varmış? Beyaz küf diyor. Sığır eti köfte.
Aldı. Evet. Domuz eti.
Tavuk köfte.
Abi biz bu arada beyaz küf ba- abi bize var beyaz küf.
Sığır eti domuz eti. Bir tane var anasını.
Olsun abi. Oy!
Dur Hamza şu an sus.
Abi.
Evet arkadaşlar.
Bir şeyler abi çıkar.
Evet arkadaşlar.
Oy!
Evet arkadaşlar. üç, iki, bir bastım. Ho ho ho. dört bin iki yüz elli sekiz dolar.
dört bin iki yüz
üç, iki, bir bastım.
gelmedi.
beş bin yedi yüz dolarımız var. Soğutucuları alalım. dört bin bilmem ne verdi. beş bin yedi yüz dolarımız var şu anda arkadaşlar. Acayip bir paramız var. Ee, şu ahır işini yapalım. Bir dahaki bölümde yeni hayvanlar falan gelecek. Değil mi Hamza?
Evet.
Ahır işini yapmamız lazım.
Abi bu arada bunun da benzini bitiyor. Benzinleri bir yol alayım mı?
Beni bir bırak çiftliğe de.
Hey, ben o zaman bırakayım, o zaman bidonu da alayım.
Evet. Dayı sen bu soğutucu nasıl? Ha, tamam.
Çok bayağı iyi bir para kastık. Ama bunun olması gerekiyordu zaten yani.
Abi dur. Abi zaten o kadar emek veriyoruz ya. Bir like atıp abone ol- olmaları da bence bizim için bir emek.
Yani yaptığımız en iyi seri şu anda Hamza'yla. on beşinci gününde bu kadar gelişmek bayağı büyük bir başarı bence.
Aa, bizim hesabımıza bile kırkıncı gündeyiz. Bu kadar fazla gelişemedik.
Daha böyle yani şu an geçtik değil mi o hesabı?
Herhalde evet. Abi üç ağrı yaptık.
Yani bir tarafta kırk gün, bir tarafta on beş gün ya, fark acayip.
Bir, bir ağrı daha yaparsak
Şimdi şu ahır işini bir halledelim.
abi buraya bu buradan arka arkadakilerini de al.
Ee, bu, yani video dışında yapacağız. Hamza bak birimiz ya hatta benim şimdi metal metal bir sürü metal parası da gidecek diyeceğim de o kadar fazla metal şey değil.
Abi bizde metal var zaten.
Bize kalas sıkıntısı olacak yani.
Metalle işleri yok.
Kalaslar zorlaştıracak işi. Evet arkadaşlar acayip bir para kazandık bu bölümde.
Bidonu getir. Bidon.
Ee, bidon nerede ki?
Abi artık bence şu külüstürden kurtulmanın zamanı geldi.
Yok kardeşim o külüstür bizim şeyimiz sonuna kadar duracak. Garaj yapacağız. Garajda daha şey olacak. Ama bu sefer öyle sizin şeydeki gibi küçük bir garaj yapmayacağız Hamza.
Abi araba demiyorum ya.
Ha, arkadaşlar zaten garaj yapacağımız artık herkes öğrendi.
Abi araba demiyorum.
Ne lan?
Odun makinesi diyorum.
Bak o da şey yapabiliriz. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi ahırlar manyak duruyor burada ya. Böyle yuvarlak gidiyorlar ya bir de öyle de acayip gidiyorlar ya. Evet bu ahırlar bir sonraki bölüm muhtemelen tamamlamış olur ya da ondan sonraki bölüm garanti bir şekilde tamamlamış olacak. Yani ne kadar kalas ihtiyacımız var bizim?
yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir daha.
Şimdi bir tane şey ahır on dokuz, yirmi bir, yirmi. yirmi, yirmi, yirmi. yirmi, kırk, altmış, altmış, üç tane altmış, yüz yirmi.
on dokuz, on dokuz, on dokuz.
yüz yirmi tane kalas ihtiyacımız var. O kadar da fazla değilmiş lan Hamza.
Evet Ömer'le biz yüz kırk tane yaptık zaten.
Dur dur lan hallederiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde ahır sizlerle beraber. Yeni hayvanlar sizlerle beraber. Bu ahırı buradan yıkacağız. Buraya ne yapalım onu şey yapalım. Gerçi buradan kurtulacağız arkadaşlar. Buradan gidiyoruz. Oraya yerleşeceğiz artık. Değil mi Hamza?
Evi de mi yıkacağız?
Evi yıkmayacağız da oraya bir tane yeni ev yapacağız.
He. Orada birimiz, orada birimiz. Yo abi bence yan yana yapalım bak.
Ya bu ev böyle kullanılacak. Yani, yani evler güzel olur da o zaman bu evi yıkmamız gerekecek. Çünkü ahırla ev çok uzak olacak bu şekilde.
O da doğru. Ağrı bize de oraya seçecek ki.
Biz ilk bölümde çok büyük yanlış orada yaptık ya. Tarlanın dibine gittik yaptık. Ya bu sefer işte hayvanlar da kaçmaması için daha güzel olacak yani.
Biraz daha gel.
Evet, hem hayvanlar kaçamayacak hem de uzun bir çit sermiş olacağız. Abi bu arada bizim rahat iki yüz tane oduna ihtiyacımız var çitlerle beraber.
Ee, çitleri al, yani çitleri bir ahırı bir bitirelim. Çitleri de o şekilde geçmemiz gerekiyor. Şimdi şuradaki zaten şuradaki kalasları hepsini oraya taşıdık mı?
Abi iki tane abi ben otomatik nasıl desem kesici alayım mı geleyim mi?
Hamza git al en iyilerini iki tane. Dört makineyle yapalım.
İki tane o abi.
Dört makineyle yapalım.
O zaman abi bir tanesi zaten yedi yüz elli T L.
Al iki tane al ondan.
Oo, patron çıldırdı.
Vallahi çıldırdık. Şuraya yerleştirelim anasını satayım var ya. Hamza zaten takla ata ata gidiyor oradan. Alsın arkadaşlar iki tane odun şeyini. Ve bir sonraki bölüme siz bu tabi ahırın yapım yapıldığını göreceksiniz ama biz bayağı uğraşacağız değil mi Hamza?
Çok fazla bir emek vereceğiz. O yüzden like atmayı unutmayın.
Bayağı bir uğraşılacak bir şey var. Bu arada Hamza altı tane yumurta burada varmış. Burada da kalaslar var anasını. Diğer kümesin içinde kalas malas var anasını.
Altı tane yumurta, altı tane yumurta nasıl?
İnek ya biraz bir dahaki bölüm domuzlar momuzlar Hamza, ama o kadar da paramız eksilmesin. Bir tane mi alsak güçlüden ya?
Ya tamam abi.
Bir tane al, bir tane. Evet arkadaşlar, bu bölümde de sonuna geldik.
Alo.
Soldan ve sağdan çıkan videoları izleyip ortadan kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.